Bugün sizlerle birlikte konumuz Formula 1 ve özellikle de bir pilot olacak. O pilot da Alex Albon ve Alex Albon canavar bir pilot mu ona bakacağız. Normal şartlarda sadece efsaneleşmiş ve efsane olan pilotların videolarını yaparım. Mesela Sebastian Vettel ya da Kimi Raikkonen gibi. Fakat burada Alex Albon'dan bir özür borcum var ve devamında da Alex Albon'un başarılarının küçümsendiğini ve yeterince bunun anlatılmadığını ve konuşulmadığını düşünüyorum. O yüzden konumuz Alex Albon. Bakalım Alex Albon neler yapmış, nasıl olmuş, nasıl bitmiş hep birlikte görelim. Taylandlı pilot Alex Albon. Ben gerçekten çok önyargıyla yaklaşmıştım. Çünkü Alex Albon'un doğum yeri İngiltere arkadaşlar. Yani işte böyle İngiliz olup pilot olamayacağını anlamış. Oradan da işte böyle Tayland'dan bir sponsor buluruz. Parayı basarız, işte Tayland'ı pushlarız. Taylandlı pilot yok sponsor, para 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 der. Böyle paranın gücüyle gelmiş pay driver şeklinde bakıyordum kendisine. Fakat gerçekten çok yanılmışım. Daha videonun başında bunu söyleyebilirim. 23 Mart 1996 doğumlu Alex Albon 2019'da Toro Rosso'nun direksiyonuna oturdu. Şimdiki adıyla Alpha Tauri arkadaşlar. Daha sonra sezon ortasında böyle Pierre Gasly gönderilip Albon Red Bull koltuğuna oturtulmuştu. Orada da ben demiştim ki şuraya bak amba kayrılıyor, işte Gasly gönderilip Albon getirilir mi? Evet, Gasly umut vaat eden bir pilottu fakat sezonun başında testlerde yapmış olduğu kaza bayağı bir kendine güvenini sarsmıştı ve bir türlü araca adapte olamıyordu. Çünkü takım yani Red Bull Max Verstappen'in etrafına kurulu bir takım ve sürüş stiline adapte olmak Max'in o kadar kolay değil. Yani araç ona göre yapıldığı için ikinci pilotun da tamamıyla Max'in sürüşüne adapte olması gerekiyor arkadaşlar. Gasly de üst üste hatalardan sonra işte Red Bull'un her zaman yaptığı gibi pilot yeme politikası olarak Toro Rosso'ya Gasly geri gönderilip Albon gelmişti. Orada da vay be torpile bak, para konuşuyor işte demiştim. Albon'dan beklentim sıfırın altındaydı. Red Bull'un beklentisi ise bayağı yüksekti. Ve daha sonra Alex Albon Sergio Perez tarafından değiştirildi ve Alex Albon neredeyse koltuksuz kaldı ve Red Bull'da yedek pilot olmak zorunda kaldı ve simülatörün başındaydı ve herhangi bir pilotun başına bir şey gelirse koltuğa oturmak için hazır bir şekilde bekliyordu. Peki Alex Albon bunları hak etmiş miydi? Albon Red Bull'da bence iki defa net bir şekilde podyum görebilirdi. Eğer o podyumları görseydi Sergio Perez o koltuğu alabilir miydi? Bu da bence büyük bir soru işareti. Alex Albon'un Hamilton ile bir sınavı var bence. Hamilton ile o dönemde karşı karşıya geldiği her noktada Hamilton ona arkadan dokunarak ceza almıştı Hamilton hatta. Onu böyle pazara göndermişti. Hatta Brezilya'da Alex Albon güzel bir podyum alacaktı. Fakat Hamilton'ın gazabına uğradı ve koltuğu da neredeyse bence Hamilton yüzünden kaybetti diyebiliriz. Hamilton o zaman çok özür dilemişti kendisinden fakat işte böyle kuru özürler hiçbir şeye yaramıyor. Red Bull koltuğundan böyle pat diye atılıyorsunuz. Alex Albon koltuk bulamadığı o yılı Red Bull'da yedek pilot olarak ve simülatörde geçirdi. Bu aslında saatlerce çalışmak anlamına geliyor arkadaşlar.
Bilgisayar başında, gene direksiyon başındasınız ve antrenman turlarına çıkmadan önceki ayarı belirleyen pilot genelde bu yedek pilot oluyor veya tavsiyelerde bulunan ya da mesela işte taktik çalışılacak, işte kaç tur lastik gider, yakıt sarfiyatı ne olur, işte hava şartları, verilerin böyle gerçek hayatla simülatördeki birbirine geçiş sağlayan kişi yedek pilottur, yani Alex Albon. Ve Max'in 2021 şampiyonluğunun arkasında yatan unsurlardan, görünmez kahramanlarından bir tanesi de Alex Albon'dur. Hatta son yarışında böyle telsizde çığlık atan kişi de Albon'du. Bunun sebebi de gerçekten çok çalışıp dişini tırnağına takıp o şampiyonlukta bir payı olmasının sebebidir. Devamında Alex Albon'un hayali tabii ki Formula 1 pilotu olmak, yani gerçekten yarışmaktı. Yedek pilot olmak iyi, hoş, evet o camianın etrafında dolaşmak güzel, fakat o adrenalin duygusunu, o tutkuyu, o yarışma heyecanını bir kere alınca bence hangi aracı kullanırsanız kullanın hiçbir önemi yok. Yeter ki o aracı kullanın gibi bir şey oluyor. O yüzden Albon Mercedes tarafına geçer ve Red Bull'le bütün ilişkisini koparmak zorunda kalır. Çünkü Mercedes motorlu Williams'ın koltuğuna oturmuştur. Aslında Williams'ın koltuğu için güzel de bir savaş vardı. Orada Nyck de Vries Formula E şampiyonu Williams'ın koltuğuna oturabilirdi. O da gerçekten çok parlak bir pilottu. Formula E şampiyonluğu vardı. Fakat burada Toto Wolff'ün kararı çok büyük etken oldu. O da Alex Albon'un gerçek potansiyelinin farkındaymış ve Alex Albon ne kadar destekçi bir pilot olduğunu kendisi de 2021 sezonundan tecrübe edinmiş bir takım patronu olarak oyunu Alex Albon tarafından kullandı. Formula 1'e geri dönen Williams ile Albon, Nicolas Latifi ile takım arkadaşı olur. Tüm zamanların en iyi pilotuyla da takım arkadaşı olmak çok kolay değil. Biliyorsunuz Latifi şampiyonları belirleyen bir pilot. Yani burada aslında Albon işi çok zor değildi. Latifi'yi ezerek geçti ve bu koltuğu hak ettiğini bizlere bir kez daha 2022 sezonunda kanıtladı. Devamında 2023 sezonuna geçtiğimizde işte burada Williams'ta da bir yapılanma değişti. Takım patronu değişti ve güncellemelerde daha atik ve ekibi daha sağlam bir Williams geldi. Ve Williams yavaş yavaş puan alabilecek duruma gelmek isteyen bir takım oldu. Bakın alabilecek demiyorum, almayı isteyecek diyorum. Ve bence Alex Albon sayesinde de puan almıştır. Dişini tırnağına takan bu pilot aracın tüm açıklarını biliyor. İşte Williams düzlük hızına sahip. Williams'ın tabanı neredeyse yok. Dümdüz arkadaşlar. İşte o Red Bull'un, Ferrari'nin ya da Mercedes'in tabanı böyle Venturi tünelleri bayağı böyle alengirli, girişli, çıkışlı, böyle hatta heykel gibi böyle oymalı katmalı bile diyebilirim ama Williams'ınki öyle değil. Dümdüz, bildiğiniz düpedüz bir taban var Williams'ta. Bu demek oluyor ki düzlük hızı gerçekten çok fazla fakat yere basma kuvveti yok. Alex Albon da bunu biliyor, buna göre kullanıyor. Mesela İngiltere Grand Prix'sinde 2023'te almış olduğu sonuç gerçekten takdire şayan. Evet, hızlı bir pist, düzlük hızının önemli olduğu bir pist fakat aynı zamanda yere basma kuvveti isteyen bir pist burası. Ona rağmen Alex Albon çok iyi iş çıkarttı.
Tabii ki bu düzlük hız avantajını geçme konusunda, yani geçilme konusunda avantaja çeviriyor Albon. Yani Albon'u geçmek hiç kolay olmuyor. Hem yeteneği hem de aracın işte artısını birleştirip kullanan Alex Albon. 2023 kariyerine bakarsak Albon Suudi Arabistan ve Avustralya'yı saymazsak zaten bütün yarışları bitirdi. O iki yarışta DNF oldu ve hep böyle puanın etrafında dolaşıyor. Hep böyle 11. 12. ve hep yarışlarda böyle puan için savaşan bir pilot görüyoruz. İşte 10'unculukları var. Kanada'da yanlış hatırlamıyorsam 7.liği var. Bu 2023 sezonunda şu ana kadar almış olduğu en iyi sonuç. Cumartesi günleri mesela dişini tırnağına takıyor ve aracın çok çok üstüne çıkarak belki Q1'de elenecek bir aracı Q2'ye taşıyor falan. Yani gerçekten inanılmaz iş çıkartıyor. Williams da gelişiyor. Umarım sezon genelinde puan almaya devam eder ve hak ettiği koltuğu bulur. Hak ettiği koltuk demişken bundan sonra bir daha Red Bull'a geri dönebilir mi? Bunu gerçekten söylemesi çok zor arkadaşlar. Mercedes koltuğunda da Hamilton ve Russell var. Mercedes geleceğini Russell'a doğru yatırdığı için Albon'un orada koltuk bulması çok muhtemel mi? Bunu gerçekten söylemek zor. Fakat adı bazen Ferrari ile anılıyor. Albon'un Sainz yerine gelebilir mi? Böyle şeyler de dönüyordu. Tabi orada Santander ve para işliyor. Hani bazen Formula 1'de yetenekli olmak, iyi olmak, işte canını dişine takıp böyle küçük takımlarda puanlar kazanmak büyük takımlara geçeceğiniz anlamına gelmiyor. Bazen sponsorlarınızın iyi de para vermesi gerekiyor. Aynen Sainz'da Ferrari'de olduğu gibi. Umarım Alex Albon hak ettiği yere gelebilir ve 27 yaşındaki bu pilot fazla yaşlanmadan şampiyon olabilecek bir araçta izleyebiliriz. O zaman da işte gerçek kalitesini görmüş oluruz. Ben Alex Albon'un kumaşının sağlam olduğunu düşünüyorum. Zamanında evet ön yargılı davranmıştım ve bu ön yargılarımı kıran bir Alex Albon var ve F1 camiasında kendini kanıtlamış ve ispatlamaya devam eden bir Alex Albon var. Umarım Alex Albon'a bir ışık tutabilmişimdir. Pilot bazlı videolarda aşağıda sıradaki pilot kim olsun bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.